Renault Megane 2022 araç kart pili zayıf arızası veriyor. Gece gece kapımıza dayanan eniştemizin arızasını çözelim. Araç kumandasını elimize aldık. Alt tarafa bastırarak kaydırdık. Anahtarın iç kısmı, bakın burada siyah yuvarlak bir kısım var. Buraya tırnağımı takıp çekip alıyorum. Hemen pilin koduna baktım. 2032. 3 voltluk 2032 pil. Pili çıkarttık, ölçümlerini yaptık. 2.7 gösteriyor. Elimizde buna uygun Varta'nın pili var. Gördüğünüz gibi aynı kod 2032, 3 voltluk bir pil. Dolu haliyle 3.32 gösteriyor. Pili yukarıdan bastırarak yerine oturttum. Siyah arka kapağını tekrardan yerine takıyorum. Arka kapağı tırnaklarına denk getiriyorum. Biraz aşağıda, daha sonra yukarıya çekerek iyice kapanmasını sağlıyorum. Hemen test edelim. Aracımızı açtık. Gerçi kendiniz yanaştığı zaman da araç kendini açıyor. Kumandayı buraya bıraktım. Start tuşuna bastım. Bakalım arıza verecek mi? Evet, gördüğünüz gibi hiçbir arıza yok. Sistem tamamlandı. Bir pil değiştirmek bu kadar basit. Siz yapabilirsiniz, inanıyorum. Renault Megane.